Merhabalar arkadaşlar. Maden Yatağı kitabımızdan üçgende açılar Maden Yatağı 4 serimizde devam ediyoruz. Açıortay kurallarımızı tanımlayacak olursak burada arkadaşlar sizlere eğer ki üçgenimizde açıortay görüldüğü gibi içeride tanımlanıyorsa buradaki oluşmuş x açımı ben bu geniş açıyı buluyorken arkadaşlar kuralımdır. Soruda sana A açısı verilir ve 90 artı verilen A açısının yarısını eklerim. Tabii ki bu kuralı illaki ezbere bilmek zorunda değilsiniz. Arkadaşlar bilmediğimiz açılara mesela buraya AA, buraya BB ve bilinen açıya göre üçgende iç açılar toplamı 180'e eşitleyerek de normal işlem yaparak biz bunu aslında bulabiliyoruz. Devam edelim. Dışarıdaysa bu sefer açıortayım. Görüldüğü üzere dışarıdaysa benim açıortayım ve A açım yine bana verildiyse soruda bu sefer dışarıda oluşan x dar açısını bulmak için 90 eksi verilen A açısının yarısı şeklinde yorumlayabiliyoruz. Diğer bir özelliğimiz var açıortayla. Arkadaşlar açıortayda bakın burada bir açıortay ve dışarıdan bir açıortay kesiyorsa bizi verilen buradaki x açısını ben buradaki bilinen A açısının yarısı olarak ya da buna 2x diyerek de tamamlayabilirim. Artı arkadaşlar A ile D'yi birleştirerek de soruda görmenizi engelleyecek şekilde bu gibi soruları bize sorabiliyorlar. Artık 4 periyotluk sorumuza geçelim ve sorularımız nasıl çözülüyormuş? Haydi hep beraber izleyelim. İlk sorumuza bakınca D, ABC üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi, K, ABC üçgeninin dış açıortaylarının kesişim noktasıdır. Şimdi arkadaşlar açıortay özelinde iç teğet çember denilince akla muazzam bir açıortay kuralı olduğunu aklınıza getirmenizi istiyorum. Çünkü iç teğet çemberin merkezi diyorsa aslında bunun diğer üçgende aklınıza gelmesi gereken versiyon açıortayların birleşme noktasıdır. Yani benim burada gördüğüm açılarımın aynı olduğu, açıortay olduğu, benim burada gördüğüm açıların aynı olduğu arkadaşlar açı olduğu bilgisi aklınıza gelmeli. O zaman mesela x artı 7 dışarıda olduğu için açıortay kuvvetlerinden şöyle diyebilirim. X artı 7 eşittir dışarıda olduğu x'in x eksi 40x artı 40'ın yarısı şeklinde yorumlayabilirim. Peki burayı düzenliyorum arkadaşlar, bakın. X artı 7 eşittir 90 eksiyi de dağıtacağım. 20x eksi 20, 20x'i buraya attım. 21x eşittir 90'dan 20 çıktı 70 artı 7'yi karşıya attım 63 ve x'i ben buradan 3 olarak bulmuş oluyorum. Peki içerideki bakın açıortay bulmuştum. D'de oluşan bakın şu geniş açıyı da şöyle yapıyorum. 5y eksi 20 de eşittir bu sefer 90 artı yukarıda oluşmuş açıma x gördüğüm yere 20 yazarsam arkadaşlar burasının 160 olduğunu görüyorum. 160 bölü 2'den 20'yi de karşıya attığım takdirde 5y eşittir arkadaşlar. 90 artı 80 170 eksi 20 karşıya gitti 190. Buradan y'yi ben 38 derece olarak buluyorum. Benden x ile y'nin toplamını istiyordu. Ben x ile y'nin toplamını 41 derece olarak bulmuş oluyorum. İkinci sorumuza bakınca arkadaşlar bakın burada açıortaylık muhabbetleri var. Bakın şu üçgende düşündüğümde yani bakın şu ADE üçgenine göre dışta açıortay ve bakın dış açıortayların birleştiği F noktası var. 48 derece o zaman bana 48 derece eşittir. 90 eksi bilinen buradaki A açısına ben A açısı dersem A açısının yarısı şeklinde yorumlayabilirim. A açısının yarısını arkadaşlar sola 48'i sağa attığımda 90 eksi 48'den 42 ve A açısını ben 84 derece olarak bulmuş oluyorum. Bakın sorumuzu okunca ABC üçgen EF ve DF açıortay. ABC 66 bakın soruda yazılmamış. Bu gibi bilgilere dikkat edin. Her açı verilmişti. ABC 66 açısı burasıysa 48 bakın soruda yazılmış. Verilen bilgilere göre x kaç derecedir diye bize soruyor. 84 burayı bulmuştum. 66 daha 150 yapıyor. Üçgenin iç açılar toplamından ben x açısını 30 derece olarak bulmuş oluyorum. Üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Üçüncü sorumuza baktığım takdirde bakın gördüğünüz gibi benim şeklimde açılarım mevcut. ABE bir üçgen, ABBC'ye dik bakıyorum, evet dik. AD açıortay baktım bilgisini vermiş. ACB 62, AEB 17 açılar soruda verilmiş. X açısı kaç derecedir diye bize soruyor. Arkadaşlar bakın şuna dikkat etmenizi istiyorum. Burası açıortayken başka hiçbir şey vermemiş. Ben şu bilgiyi kullanırsam 17 ile buradaki arkadaşlar açının toplamı 2 iç bir dış kuralından 17 ile neyi toplarsam 62 yapıyor. 45 dereceyi toplarsam 62 yaptığını görebilirim. O zaman ben şöyle dedim. Bunu uzatsaydım ben sizler için şöyle yaptım arkadaşlar. Uzatsaydım ben aslında buraya da 90 olabilmesi için 45 45 burada bir açıortay olduğunu görebilirim. Bakın buradan açıortay geliyor. Dışarıda açıortay geliyor ve bu iki açıortayın birleştiği nokta D ise dıştan açıortay kuralından aslında buranın da ben açıortay olduğunu biliyorum. Ve arkadaşlar 62 ise ters açısı bakın 180'e tamamlayan açısı 128, 128'in de pardon 118 yarısı o zaman ne yapar? 59 bu.
59 bu taraf yapıyor. Şekil biraz küçük kaldı yazılarım. 62 90 sa 28 kaldı arkadaşlar. 14'e 14 derece şeklinde paylaşabiliyorum. 14 ile 62'nin toplamı bakın şuradaki iki iç bir dıştan 76 ve ben şöyle diyebilirim. Bakın şu üçgende iç açılar toplamından 76 ile 59'un toplamı ve x'in toplamının 180'e eşit olduğunu biliyorum. 76 59 daha arkadaşlar ne yapıyor? 5 oradan 135, yani 180 eksi 135 karşıya attım. 135 x açısını ben buradan 45 derece bulmuş oluyorum ve şıklarımızdan da C'yi işaretliyorum. Son sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuz. ABC üçgeninin iç bölgesinde bulunan P noktasının üçgenin kenarlarına olan uzaklıkları birbirine eşittir. Bir çizdirme sorusu arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde çizimlerinizi yapmanızı isteyeceğiz sizlerden. Üçgenin AB kenarına ait dış teğet çemberinin merkezi I olup AIB 70 derece olduğuna göre APB kaç derecedir diye bize soruyor. Şimdi adım adım işlemlerimi yapacak olursam ben sizin için. Arkadaşlar bakın şuraya bir üçgen çizdim. Ve ben bu üçgenimde A noktası olsun, B noktası olsun, C noktası olsun. Tam içeride bir P noktası varmış ve P noktası kenarlara eşit uzaklıkta ise geometride arkadaşlar uzaklık kavramı her zaman dik kavramı demek anlamı taşır. Bakın şunları şöyle çiziyorum ve buradan şunu görmenizi istiyorum. Burası arkadaşlar P noktası ve buradaki uzaklıklar eşitse kenarları dik olduğunu biliyorum. Yani buradan aslında işin özü ben şöyle diyebilirim. Bu dikliklerden yararlanarak mesela ben bunu çeksem arkadaşlar buranın açıortay olduğunu biliyorum. Mesela ben bunu çeksem buranın açıortay olduğunu biliyorum. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Aynı şekilde C'den de P'ye gelsem açıortay olarak isimlendirebilirim. Üçgenin AB kenarına ait dış teğet çemberinin merkezi I. Bu AB kenarına ait bir de dış teğet çemberim varmış. Yani onu da şu şekilde gösterirsem. Yani dışarıda açıortay diyor. Bakın şunları uzattığımda AB'ye ait bakın buradan gelen bir açıortay. Bakın buradan çıkacak olan bir açıortay. I noktasında bizler için bakın şurayı da I noktası olarak alırsam bakın şurası kendi içinde açıortay. BA açısının olduğu yerde arkadaşlar aynı şekilde burası da şöyle 3 tane çizgiyle gösterdim. Dıştan açıortay. AIB bakın AIB buradaki açının da ölçüsü 70 derece ise şöyle yapabilirim arkadaşlar. Farklı bir renk kullanalım madem.
Şöyle dedim. Mesela A'ya A olsun. B'ye B olsun. Bakın şuradaki üçgende AIB üçgeninde A artı B'nin ben buradaki açı 70 olduğu için 110 derece olduğunu biliyorum. 2A artı 2B ise 2A artı 2B ise 220'dir. Arkadaşlar bakın terste düşünüyorum. 2B ile bakın buradaki açıortayın, bakın 2A ile buradaki açıortayın karşılıklı 180 180 toplamı 360 olacağı için 220'si burada kaldığı için bunlara da şöyle dedim. Mesela ne olsun? Harf koyuyorum yine. CC, DD olsun. Arkadaşlar 220'si olduğu için bakın 2C ile 2D'nin de toplamı 140 yapmalı 360 yapabilmek için. C ile D'nin toplamı 70 ise bakın C ile D'nin toplamı 70 ise buradaki üçgenin iç açılar toplamından benim bakın taradığım APB açısının da ben 110 derece olarak D şıkkını bulmuş oluyorum. 4 tane sorumuzu arkadaşlar maden yatağı serimizde bu şekilde çözmüş oluyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.